Dik koordinat düzleminde 1'e 2 noktasında bulunan bir hareketlinin t'inci saniyede bulunduğu noktanın koordinatları 1 artı 3t ve 2 artı 4t olarak veriliyor. Bu hareketli ikinci saniyede A noktasında ve 4. saniyede B noktasında bulunduğuna göre A ile B arasındaki uzaklık kaç birimdir diye sormuş. T yerine 2 yazdığımız zaman ikinci saniyede bulunduğu yani A noktasını bulmuş olacağız. T yerine 2 yazarsak 1 artı 6'dan 7 ve 2 artı 8'den 10 olacaktır. Bu A noktamızdır. Yine B noktasını bulmak için de T yerine 4 yazmamız lazım. 3 kere 4 12, 1 daha 13. 4 kere 4 16, 2 daha 18 olacaktır. AB arasındaki mesafeyi bulmak için de y'ler farkının karesi ve x'ler farkının karesi yapacağız. 13 eksi 7 6, 6'nın karesi artı 18 eksi 18, 8'in karesi deyip bunun kökünü alırsak cevabımız 10 olur. Yani A ve B arasındaki mesafe 10 birimdir.